Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, web sitemi bilenler var mı bilmiyorum. Web siteme nasıl yazılar ekliyorum. <clears throat> İlk önce şu e, böyle benim bir tane şeyim var. Buradan e, herkes yazı ekleyebilir böyle. Şu uygulama. Onu sonra da göstereceğim. Şimdi ilk önce nasıl yazı eklediğime bakalım. Buradan arkadaşlar giriyorsunuz, güncelliyorsunuz her şeyi. O zaten burada böyle yazıyor adınızı. Sonra yazılara geliyorsunuz. Yeni yazı ekle kısmına tıklıyorsunuz. Tamam. Şimdi benim konum benim konum Roberto Carlos kimdir? Roberto Carlos kimdir? Arkadaşlar ben bunu şöyle yapıyorum. Bakın. Böyle ChatGPT'mize giriyoruz. Ben önceden de yapmıştım bunu. ChatGPT'ye giriyoruz. Buradan <clears throat> bana ilk başta şarkıcı mı futbolcu mu diye sordu. Ben futbolcu dedim. Buradan her şeyi bana veriyor. Ben bunu alıyorum böyle. Kopyalıyorum. Ama dikkat edin arkadaşlar. Şöyle şöyle bir hata olabilir. O hatayı ben mesela şimdi yapacağım. Sonra göstereceğim ama size. Bakın. Yapıştır diyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Burada ee, ek yani bakın bunu sildim ben mesela. Şu an ek yazı falan yok. Şöyle yapıyorum. Hop noktamı koyuyorum. Arkadaşlar eğer burada böyle e, mor mavi bir şey, yani mor gibi bir şey varsa o demek ki ek bir şeyler daha eklemişsiniz. O yüzden biraz kötü olabiliyor öyle. Onu şey yapabilirsiniz. Ben şu an onu yapamadım. Buradan da arkadaşlar böyle yaptınız. Hatalara bakıyorsunuz mesela. Öne çıkan özellikleri futbol bıraktıktan sonra bunu silebilirim. Bu o kadar da önemli bir şey değil. O zaman buna ne yazalım? Roberto Carlos. Roberto Carlos yeteneğiyle yeteneğiyle öne çıkan yeteneğiyle ve azimliyle Öne çıkan bir yıldız olmuştur. Yazdım bunu. Sonra noktamı koyuyorum. Arkadaşlar eğer benim siteme girenler varsa ben nasıl fotoğraf ekliyorum? Mesela böyle bakıyorsunuz, üstte fotoğraf var, orada fotoğraf var. Ben bunları arkadaşlar şöyle, ben Hacı'nın şeyini yapmıştım. Neydi bizim? Roberto Carlos. Geldik. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Böyle ama çok büyük. Yani benim bazı yazılarımda büyük oluyor, bazı yazılarımda küçük oluyor. Ben genellikle en iyi fotoğrafları tercih ediyorum. Yeni sekmede aç diyorsunuz. Bu arada arkadaşlar böyle şey filanı çift tıkla şöyle yapıyorsunuz. Hop. Farklı kaydet. Bu, bunun bu arada arkadaşlar bu böyle masa üstünde olması lazım. Eğer masa üstünde olmazsa olmuyor. Masa üstünde yaptınız, kaydet diyorsunuz bunu. Tamam. Sonra geliyorsunuz tekrar yazılara, yeni yazı ekle. Burada hani arkadaşlar şey var ya, öne çıkarılmış görsel diye. Öne çıkarılmış görseli ayarla diyorsunuz. Buradan hemen dosya yükle diyorsunuz. Dosyayı seçin diyorsunuz. Burada Roberto Carlos falan çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Bakın Roberto Carlos. Öne çıkarılmış şey ayarla. Arkadaşlar nasıl S E O yapanlar bilir. Nasıl S E O yazısı ekleniyor onu öğreteceğim şimdi de. Arkadaşlar ben bu, burayı yapmıyorum. Çünkü burası bilmiyorum neden yapmıyorum. Yapmıyorum işte burayı. Burayı istiyorsanız yapabilirsiniz. Heh, asıl önemli olan şey bu. Burayı yapmanız lazım. Ben hemen yazıyorum mesela. Ha, bu arada arkadaşlar en az üç ya da iki tane başlıktan kullanmalısınız. Bu başlıktan. Roberto Carlos kimdir? Ben alıyorum mesela bunu şimdi. Kopyala. Hemen yapıştır. Roberto Carlos kimdir? Hmm. Falso'nun Falso'nun güzel is.
Evet arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Ben mesela şu an böyle yaptım. Bu artık bir S E O yazısı oldu. Yani böyle üst sıralarda çıkabilir S E O'da. Ben, ben bunları yap yapmıyorum. Bakmıyorum bunlara. O da kanatlar kelime falan, onlara bakmıyorum. Buradan da yayınlaya tıklıyorsunuz. Hı. Şimdi bu yayınladı değil mi? Diyelim ben bir hata yaptım. Şurada şöyle hata yaptım. Brrr, sildim. Allah. Ama yanlışlıkla sildim. Ve e, tekrar şey yapmak istiyorsam güncelleye basıyorsunuz. Oluyor. Arkadaşlar şimdi şey diye soracaksınız. E, sen bunları nereden böyle hangi siteden yapıyorsunuz diye. Arkadaşlar ben bunu WordPress, yani şöyle arkadaşlar WordPress'ten şöyle giriyorsunuz Google'a. Word WordPress'e giriyorsunuz. Bakın şu şöyle şey olacak. Bir buraya giriyorsunuz. Hemen başlayın diyorsunuz. Böyle Google'le istediğinizi diyebilirsiniz. Ben bunu Google ile devam et. Şey seçiyorum. Mehmet Efe Deniz. Aslında evet. Bir de benim alan adım var. Ama arkadaşlar bunu şöyle de yapabilirsiniz. Ben şimdi göstereceğim. Bakın. Şimdi ben şey diye başlıyorum. Hiç oturumum yokmuş gibi. Böyle okuyorum bunları. Okuyorum okuyorum. Burada başlayın, en altta başlayın diye bir şey var. Olacak illaki. Başlayın diyorsunuz.
Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. WordPress. Alalım. Bunu yembe yapacağız. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi ben aslında bu WordPress'i ben kurmadım. Babam kurdu bana. Ve e, ben böyle yayınladıkça yayınladıkça artık bu WordPress, WordPress yani adını tam olarak söylemiyorum. Söyleyemiyorum. Onu nasıl yükleyeceğinizi falan yapacağınızı söyleyeceğim. Bir kontrol edelim şimdi yazımızı girmiş mi diye. Buraya hatta Mehmet Efe Deniz. Mehmet Efe Deniz. Hobilerim ilgi alanlarım. Bakalım. Evet, Roberto Carlos Junior. Böyle yazıyorum ben mesela hemen. Evet. Böyle. Videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka video için böyle nasıl şeyler yapılıyor falan, onlar için abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki bir başka video için. O zaman bir başka videoda görüşmek.